Arkadaşlar merhaba, Eğitim Tokat TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ısı ve sıcaklık genleşme ile ilgili örnekler çözeceğiz. Peki, işte ilk örneğimiz buzun ve suyun kütlesine ait bir grafik karşımızda görüyoruz. Bakalım burada bize ne anlatmış? Önce soruyu anlamaya çalışalım. Birlikte okuyalım sorumuzu. Diyor ki deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış bir kapta bulunan su ve buzun ilk sıcaklıkları 0 santigrat derecedir. Bu kaptaki su ve buzun kütle zaman grafiği şekildeki gibidir. Peki ne olmuş, grafiği inceleyelim. Buzun kütlesi aşağı doğru inmiş. 4M'den 3M inmiş. Yani azalmış. Yani buz erimiş. Peki suyun kütlesi de ne yapmış? Artmış. Ne kadar artmış? 1M artmış. Demek ki buz erimiş, o suya dönüşmüş ve artmış. İkinci bölgede buz daha erimiyor. Suyun miktarı da artmıyor. Son bölgede ise buzun kütlesi artmış. Demek ki su donmuş. Buz 1M artmış, su da 1M azalmış. Yani grafik bize bunu anlatıyor. Peki orada bize neler soruyor? Şıklara bakalım şimdi. 0T aralığında kaba ısı verilmiştir diyor. Ne diyeceğiz? Tabii ki doğru diyeceğiz. Niye? Buz erimiş, su da artmış. Birinci şıkkımız doğru. İkinci şık ne diyor? T 2T aralığında suyun sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Şimdi arkadaşlar kaba birinci bölmede ben ısı verdim. Ama sıcaklık hiç artamaz. Niye? Karşıdaki buz eriyor. Peki ikinci aralıkta buzun hepsi erimiş mi? Hayır. Hala kapta buz var. O zaman 0 derece. Yani ısı da vermiyorum ama ne olacak? İkinci bölgedeki sıcaklık kaç olacak? 0 olacak. Doğru oluyor. 3. 2T, 3T zaman aralığında kaptan ısı alınmıştır. Son bölmede su buz tuttuğuna göre o zaman ne yapmıştır? Isı kaybetmiştir. Yani kaptan ısı alınmıştır. Bu da ne oluyor? Doğru oluyor. Böylece cevabımız ne olmuş oluyor? Hepsi doğrudur diyoruz. Yani bu sorumuz da bu şekildeydi. Peki bu örneğimize bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir piston var. Pistonun içerisinde gaz var herhalde sıkıştığına göre. Eğer sıvı olsa sıvılar sıkışamaz biliyorsunuz. Pistona parmağıyla bastırmış, yani basınç uygulamış ve onu aşağı doğru itmiş. Diyor ki kapalı bir kapta gaz şekil 1'deki gibi çevresiyle ısı dengededir. Yani ısı alışverişi yapmıyor. Kapalı kapın üstündeki piston şekil 2'deki gibi aniden itilerek kaptaki gaz biraz sıkıştırılıyor diyor. Hemen ilk aklımıza gelen şey tabii ki oradaki gazın basıncı ne yapacaktır? Artacaktır. Hangileri doğrudur demiş. 1.
İşte ikinci şık, yani ilk aklımıza gelen kaptaki gazın basıncı artar. Bu ne olacak burada? Doğru olacak. Çünkü hacmi daralıyor. 1. Kaptaki gazın sıcaklığı artar demiş. Şimdi arkadaşlar, yani ben orada bir kuvvet uygulayarak onu aşağı doğru itiyorum. Bir iş yapıyorum, yani bir enerji harcıyorum. Harcadığım enerji elbette ki buradaki gaza aktarılmış olacak. Gaza tabii ki iç enerjisi olarak aktarılacak. Yani üçüncü şık da doğru oluyor. Peki o zaman hal değişimi olmadığına göre ne yapacağız? Bunun sıcaklığını artar diyeceğiz. Yani ne oldu? Hepsi yine doğru olmuş oldu. Edirne diye işaretliyoruz. Şu örneğimize bakalım arkadaşlar. Bakın günlük hayattan alınmış örnekler, yani böyle şeyler çok soruluyor. O yüzden bu şekilde örnekler seçmeye çalıştım. Diyor ki deniz düzeyinde şekildeki düdüklü tencerede kaynamakta olan su içinde yerleştirilen tavuk pişirilmektedir. Tavuğu neden düdüklü tencerede pişiriyoruz arkadaşlar? <coughs> Yani tavuğun pişmesi zor tabii ki. Yüksek sıcaklıklara ulaşmak için. Zaten bu soru da onu sorguluyor. Yani eğer açık bir tencerede, ağzı açık bir tencerede pişirirsek suyun sıcaklığını biz 100'den fazla yükseltemeyiz. Ama kapağını kapattığımız zaman o buhar basıncı suyun kaynamasını engelliyor. Böylece su 100 derecede değil de 120-130 derecede kaynıyor. O inatçı tavuk da o 130 derecede kendini bırakıyor tabii ki. Yani daha kolay pişiyor. Yani bu şekilde yorumlayabiliriz. Peki bize ne sormuş burada? Diyor ki yukarıdaki yargıların hangileri doğrudur demiş. 1. Tenceredeki su basıncı, su buharının basıncı açık hava basıncından büyüktür. Evet, dışarı çıkamadığı için ekstra basınç yapıyor. Yani kabın ağzı açıkken zaten açık hava basıncı vardı. Ekstra kapatıyorum. Niye? Basıncı artırmak amacıyla. 2. Tencere içindeki suyun kaynama sıcaklığı 100 derecenin üzerindedir. Evet arkadaşlar. Yani üzerindeki buhar basıncı fazla olduğu için suyun kaynamasını engelliyor. 120-130'lara çıkıyor. Bu da tavuğun kolay pişmesini sağlıyor. 3. Aynı düzenek ağzı açık olarak kullanıldığında, yani kapak açık olsa tavuk daha kısa sürede pişer demiş. Tabii ki yanlış oluyor. Yani daha uzun sürede pişer. Niye? Eğer ağzı açıksa arkadaşlar su 100 dereceden fazla çıkaramazsınız suyu. 100 derecede kaynayacaktır. Ama ağzını kapattığım zaman 130'da kaynayacaktır. Tabii ki 130 derecede tavuk daha kolay pişecektir. Böylece cevabımız ne oldu? 1 ve 2 olaraktan karşımıza gelmiş oluyor. Evet, şimdi şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Sorumuzu biraz büyütelim. Sıcaklığı 50 santigrat derece olan silindir şeklindeki metal bir bardağa, yani bir tane bardağımız varmış. Sıcaklığı kaç dereceymiş? 50 santigrat dereceymiş. Sıcaklığı 4 santigrat derece olan bir miktar su döküyorum. Ama kaç derecedeymiş? 4 derecede döküyorum.
Isıl denge sağlandığında kaptaki su yüksekliğinin azaldığı gözleniyor. Yani burada tabii ki ne yapacaklar? Isı alışverişi yapacaklar. Suyun diyor yüksekliği azalıyor diyor. Yani su, çünkü ne yapacak su? Burada ısı almış olacak tabii ister istemez. Çünkü bardağımız 50 derecede. Ha pardon, 4 dereceden büyük olan demiş. 4'te dememiş. Şimdi bunun kaç olduğunu bilmiyorum. Ama burada arkadaşlar suyun seviyesinin aşağı inmesi için suyun soğuması lazım. Çünkü su ısıtırsam hacmi daha da artar. O zaman bunun sıcaklığı 4 derece değil de 50'den fazla olması lazım. 60 derece gibi olması lazım ki 50'ye dokunduğu anda ısısının birazını kaba versin ve kendisi ne yapsın? Aşağı doğru insin. Ancak böyle olur. Hem de burada şöyle de olur tabii ki. Dıştaki metal kap ısındığı için genleşir. Hacmi artar. O zaman da su da ne yapar? Aşağı doğru iner. Yani suyun sıcaklığı kesinlikle 50'den fazla olması lazım. Hangileri doğrudur demiş. 1. Bardağın ilk sıcaklığı suyun ilk sıcaklığından küçüktür. Evet, doğru. Suyunki 60, bardağınki 50. Bardağın hacmi artmıştır. Bardak ısı almıyor mu? Alıyor. Sıcaklığı artıyor. O zaman hacmi de artacak tabii ki. Doğru. Suyun hacmi artmıştır. Arkadaşlar su ısı kaybediyor. Yani soğuyor. Sıcaklığı azalınca su ne yapacaktır? Büzülecektir. Yani hacmi azalacaktır. Bu burada ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Cevabımız ne çıkıyor böylece? 1 ve 2 çıkmış oluyor. Büyütelim şöyle sorumuzu. Diyor ki deniz seviyesinde bulunan ısıca yalıtılmış bir kaptaki suya bir buz parçası atılıyor. Yani suyun içine buzu atıyorum. İşte şöyle bir kabım olsun. İçinde su var. İçine bir parça buz attım. Kaptaki su kütlesi, bakın suyun kütlesini anlatmış burada değil mi? Suyun kütlesi diyor. Yani grafik bana, bu çizgiler bana suyun kütlesi hakkında bilgi veriyor. Aşağıda verilen grafikteki gibidir demiş. Peki bir inceleyelim. Ne olmuş? İlk 3 dakika, hani burada dakika vermiş ya, suyun kütlesi hiç değişmemiş. Demek ki o zaman ben diyorum ki hiç buz erimemiş yani. Değil mi yani? Buz eriseydi su artacaktı. 3 ile 6 arasında ise suyun hacmi artmış. Demek ki o bölgede su eriyor. Buz eriyor. O bölgede eriyip su oluyor ki suyun hacmi artıyor. Sonra daha da artmamış. Niye artmamış bilmiyorum. Belki de buz tükenmiştir. Ya da dengeye gelmiş olabilir. O zaman birinci bölgede buz neden erimiyor? Eğer karşıdaki buz sıfırda olsaydı hemen eriyecekti. Bu biraz sonra erimiş. Demek ki buzun ilk sıcaklığı 0 derece değildir. Kaçtadır işte atıyorum -10 gibidir yani.
Ama şurada erime olayı başladığı için bakın burada buz sıfıra gelmiş ve erime olayı başlamış. Ve öyle devam etmiş yani. Buz eridikçe de su artmış. Peki şıklara bakalım şimdi. Bize neler soruyor? Buna göre diyor hangileri doğru, hangi yanlışları sormuş bize yani. Bu yorumlarımıza bakalım şimdi. 1. 0 ile 3 dakika zamanında suyun sıcaklığı 0 derecenin üzerindedir. Yani bu su bu buzu erittiğine göre elbette ki sıfırın üstünde olması lazım. Yani bu doğru. 2. 0-3 dakika zamanında buzun sıcaklığı sıfırın altındadır. Evet, kesinlikle doğru. İşte -10 gibi dedik yani. Çünkü eğer sıfırda olsaydı hemen eriyecekti. Tabii su da hemen artacaktı. 3 ile 6 dakika zaman aralığında diyor 30 gram buz erimiştir diyor. Bir bakalım. Suyun kütlesi 10 grammış, 40 grama çıkmış. Yani su ne kadar artmış? 30 gram artmış. Demek ki 30 gram buz erimiş. Yani ne diyoruz buna da? Doğru diyoruz. 4. Başlangıçta kaba atılan buzun kütlesi 30 gramdan fazladır. Şimdi arkadaşlar 30 gram buz erimiş. Ondan sonra daha da erimemiş. 30 gram yani olabilir ama olmayabilir de bir şey diyemem yani. Öyle değil mi yani? Belki de 40 gramdır ama hani burada dengeye gelmiştir yani. Hepsi erimemiş olabilir. Peki öbür şıkka bakalım. O bir dursun. 5. şıkka bakıyorum. 3 ile 6 dakika zaman aralığında suyun sıcaklığı azalmıştır. 3 ile 6 dakikaya bakıyorum. 3 ile 6 dakika arasında karşıdaki buz ısı alıyor, eriyor. O zaman suyun sıcaklığı muhakkak ki azalması lazım. Yani bu da ne oluyor burada? Doğru olmuş oluyor. Bize hangisi yanlış olabilir diyor. O zaman ne geliyor burada? Mecburen 4 gelmiş oluyor. Bu yanlış olabilir yani. Peki sorumuzu geçiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Gerçek sıcaklık ve hissedilen sıcaklıkla ilgili. Biliyorsunuz bu da müfredatımızdadır. Arkadaşlar şöyle anlatayım ben size. İşte özellikle nemli bölgelerde olur bu yani. Mesela Antalya'ya örnek verecek olursam, yani spikerlerden bazen dinlersiniz. Diyor ki Antalya'da sıcaklık diyor 30 santigrat derece olacak. Ama hissedilen sıcaklık diyor 40 santigrat dereceyi bulacak diyor. Bu neden böyle oluyor peki? Çünkü Antalya'da nem oranı fazladır. Nem oranı hissettiğimiz değeri artırıcı etki yapıyor. Yani termometre 30'u gösteriyor ama sen 40 derece sıcaklık varmış gibi diyorsun. <coughs> Onun için diyoruz ki hissedilen sıcaklık, nem oranı hissedilen sıcaklığı etkiler. Sıcağı daha sıcak hissettirir, soğuğu daha soğuk hissettirir diyoruz. Şimdi buradaki yorumlarımıza bakalım. Bilgilerden diyor hangileri yanlıştır demiş. Tek tek bakalım şimdi. 1.
Havanın sıcaklığı 30 santigrat derece olduğu bir günde havadaki nem oranı arttığında, yani nemliyse diyor, sıcaklık değeri artar diyor. Evet, 30'u 40 gibi ne yapabiliriz? Hissedebiliriz. <coughs> 2. Hava sıcaklığının 5 santigrat derece olduğu bir günde, yani soğuk bir günde havadaki nem oranı fazlalaşırsa daha soğuk hissederiz. Yani sıcaklık değeri ne yapar? Azalır. Doğru mu? Doğru. 3. Hava sıcaklığının 30 derece olduğu bir günde hava akımı arttığında hissedilen sıcaklık azalır. Şimdi arkadaşlar rüzgar eserse eğer buharlaşmamız artar. Buharlaşma artınca arkadaşlar üşürüz. Yani hissedilen sıcaklığı ne yapar? Azaltıcı etki yapar. 4. Hava sıcaklığının 5 santigrat derece olduğu bir günde hava akımı arttığında hissedilen sıcaklık artar. Diyor ki soğuk bir günde diyor hava akımı arttığında diyor, yani rüzgar çıktığında diyor arkadaşlar. O zaman buharlaşma artar, biz üşürüz. Daha da üşürüz yani. Sıcaklık değeri artar değil. Ne olması lazım? Azalır olması lazım. Bu da burada ne oluyor? Yanlış oluyor. Bize de neyi sormuş arkadaşlar? Yanlış değeri sormuş. Burada da ne diyoruz böylece? Ceyhan diyoruz. Arkadaşlar genleşme ile ilgili biraz soru bakalım. Soruyu okuyorum. Genleşmesi önemsenmeyen bir tahta çubuğun, tahtalar genleşmez arkadaşlar. Uzunluğu bir çelik cetvelle eksi T derecede L1, sıfırda L2, artı T derecede L3 olarak ölçüyor. Buna göre diyor aşağıdaki hangilerini sıralayınız diyor. Şimdi arkadaşlar çelik genleşir. Genleşmesi fazladır. Yani tahta genleşmez ama peki benim cetvelim çelikmiş. Soğuğa götürdüğüm zaman ben eksi T'ye götürdüğüm zaman cetvelim kısalacak. Mesela bir masanın uzunluğunu ölçtüğümü kabul edeyim yani. Bu masa mesela oturduğum masa 1 metre olsun. Eksi 40'a götürdüğüm zaman cetvelim kısalacağı için ben bunu 90 santim gibi ölçeceğim. Yani eksi T'de küçülecek. Peki daha sıcak bir ortama götürsem cetvelim uzayacak ama masa aynı kalacak. Bu sefer yanlış söyledim. Eksi T'de götürüyorum cetvelim kısalacak. 100 santimden daha fazla yapacağım. 110 santim gibi olacak. Ama sıcak bir ortama götürdüğüm zaman ise cetvelim uzayacak, 100'den de az gelecek. Yani eksi T'de en büyük ölçeceğim. Artı T'de en küçük ölçeceğim. O zaman ne oluyor? L1 en büyük olmuş oluyor. L3 de en küçük oluyor. Böylece ne gelmiş oluyor? Adana gelmiş oluyor. Çünkü çelik genleşir, tahta ise ne yapmaz? Genleşmez. Bu sorumuz da böyle. Şu örneğimize bakalım. Yine genleşme ile ilgili bir örnek arkadaşlar. Büyütelim bunu.
Diyor ki birbirlerine perçinlenmiş KL ve LM metal çiftleri T santigrat derece sıcaklığında şekildeki gibi gözleniyor. KLM metallerinin boyca uzama katsayıları alfa K, alfa L, alfa M'dir diyor. Peki KL metal çifti 2T'ye, yani bu T'deydi 2T'ye daha sıcak bir ortama götürülüyor daha doğrusu. LM'de diyor 0 dereceye götürülüyor. Ha, demek ki bu ısıtılmış, birincisi ısıtılmış, bu öbürü de ne yapılmış? Soğutulmuş. Değil mi? Bu anlama gelmiş oluyor bu. Geldiğinde diyor doğrusal hale geliyorlar diyor. Peki buna göre diyor bunların genleşme katsayılarını sıralayınız demiş. Tamam, şekillere bakalım şimdi. Şimdi ben ısıttığım zaman, yani şu anda gördüğüm kadar LK çiftinde L daha kısa ama ısıttığım zaman L K ile eşit oluyormuş. Demek ki L çok uzuyor. Yani buradan hemen o zaman L büyüktür K diye yazıyorum. İkinciye bakıyorum. Bunları ben soğutacağım. Soğuttukları zaman kısalacaklar. Şu anda M daha uzun. Demek ki eşit olması için M'nin çok kısalması lazım soğutun. O zaman M de L'den büyük olmuş oluyor. O zaman ne geliyor peki arkadaşlar? En büyük M geldi değil mi? Yani MLK olmuş oluyor. Peki MLK hangi şıkkımızda var? Sanıyorum Denizli'de olmuş oluyor. Yani bu sorunun çözümü de bu şekilde. Evet, şu örneğimize bakalım şimdi. Büyütüyorum örneğimizi biraz. Şurada bir şeklimiz var. Bir ucu yere şekildeki gibi sabitlenmiş olan metal levhanın sıcaklığı değiştirildiğinde Z uzaklığının arttığı gözleniyor. Şimdi arkadaşlar biz genleşmeyi büyütülmüş fotokopiyede benzetebiliriz. Yani eğer artıyorsa büyütülmüş fotokopi gibi, küçülüyorsa da küçültülmüş fotokopi gibi. Bu Z arttığına göre demek ki büyütülmüş fotokopi gibi. Yani bu ısıtılmış mıdır, soğutulmuş mudur diye sorarsa ısıtılmış olması gerekiyor. Isıttığım zaman bütün boyutları artar. Yani X de artar, Y de artar, Z de artar. Peki o bize ne sormuş? Buna göre bu süreçte X ve Y uzunluklar için ne söylenebilir? Yani ısıtırsam o zaman X'e de artar demeliyim, Y'ye de artar demeliyim. Çünkü Z arttığına göre onlar da artacak. Yani büyütülmüş fotokopi diyorum. O zaman her tarafı eşit olacak. Evet, şöyle metal çiftleri ile ilgili şöyle bir örneğimiz var. Bir de bunu inceleyelim arkadaşlar. Şimdi başlangıçtaki KL ve KM metal çiftleri düzgünmüş. Sonra ne olduysa bakın onlar bükülmüşler. Demek ki ısıtılmış ya da soğutulmuşlar. Soruyu okuyalım şimdi şuradan. Diyor ki uzunluklar eşit olan KLM metal şeritleri birbirlerine perçinlenerek şekil 1'deki gibi uçlarından bir duvara sabitleniyor. Yani şekil 1'i anlatmış burada.
Bu metal şeritlerinin sıcaklıkları delta T kadar artırılınca diyor. Yani bunlar ısıtılmış demek ki. Şuraya ısıt diye yazalım, unutmayalım. Görünümleri şekil 2'deki gibi oluyor. Bunların demiş katsayılarını sırala demiş. O zaman şeklimizi inceleyelim şimdi. Önce birinciye bakıyorum. Ben bunları ısıtmışım. İkisi de uzamış. Ama kim çok uzamış? L mi daha çok uzamış? K mı daha çok uzamış? Şekil 2'ye baktığım zaman kim çok uzamış? L çok uzamış. O zaman L'nin genleşme katsayısı K'dan büyüktür diyorum. Şekil 2'ye geçiyorum. Isıtmışım bunları ben. Hangisi çok uzamış? K'nın boyu daha uzun. Dışta kalan her zaman daha fazla. O zaman K da M'den büyüktür olmuş oluyor. Peki böylece ne geliyor? L, K, M gelmiş oluyor değil mi yani? L, K, M. Hangi şıkta var L, K, M diye baktığım zaman nerede varmış? Ceyhan'da var. Yani bu sorumuz da böyle olmuş oluyor. Evet, şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Şuna bakalım. Şu şeklimizi yine biraz büyütelim, inceleyelim sorumuzu. Oda sıcaklığında şekil 1'deki gibi olan KLM metal çubuklarının sıcaklıkları delta T kadar artırıldığında, yani ısıtıldığında, gene ısıtmışım ben bunları. Isıtıldığında şekil 2'deki gibi oluyor diyor. Buna göre demiş işte aşağıdaki hangileri doğrudur demiş. Ama biz önce bir olayı anlamaya çalışalım. Ondan sonra şıklara geçelim. Yani biz olayı anlarsak zaten soruyu da çözmüş olacağız. Peki bir bakıyorum şimdi arkadaşlar şuradan. L ile M'yi karşılaştırdığım zaman M ile L arasındaki mesafe 2D'ymiş. 1D'ye inmiş. O zaman bir kere M büyüktür L diyorum. Bu yani kesinlikle doğru olmuş oluyor. Bunu buradan tespit ettim. Peki K ile L'ye bakalım. K ile L'nin arasındaki mesafe şekil 1'de 1D'ye kadarmış. Şekil 2'de de yine 1D'ye kadar olmuş. Peki şimdi K'nın katsayısı büyük, L'nin katsayısı büyük. Şimdi arkadaşlar eşit gibi görünüyor ama eğer eşit olsaydı, yani eşit olduğunu bir an için kabul edelim. Uzama miktarı yani boyla da doğru orantılı olduğu için L'nin daha çok uzaması lazımdı. Yani L'nin aradaki farkın artması lazımdı. Ama fark artmamış. Demek ki K'nın katsayısı L'den daha büyüktür diyoruz işte. O zaman oraya ne diyorum? K da büyüktür L diyorum. Yani böylece K'nın katsayısı en büyük olmuş. Peki şimdi de K ile M'yi karşılaştırayım. K ile M arasındaki mesafe 1D imiş ama şimdi kapanmış. Yani tabii ki kime diyeceğiz? Burada M'ye helal olsun dememiz lazım. M'nin katsayısı kimden daha büyük? K'dan daha büyük oluyor. Hem boyu kısa hem de oraya yetişmiş yani. O zaman M de büyüktür K diyorum. Şimdi artık bize ne sorduğu çok önemli değil. Artık bütün sorularını cevaplayabiliriz. Bir bakalım şimdi şıklara. K'nın uzama katsayısı L'den büyüktür demiş. Ne demişiz biz? Evet, doğru demişiz. İkinci şıkkımız ne diyor?
L'nin katsayısı M'den büyüktür. L büyüktür M demiş. Yanlış olmuş değil mi? Yok, M büyüktür L. L'nin katsayısı M. L'nin katsayısı M'den küçüktür. Yani doğru oluyor değil mi? Yani M daha büyüktür. Biz de öyle demişiz zaten. Üçüncü şık ne demiş? M'nin uzama katsayısı K'dan büyüktür. M de K'dan büyük mü? Evet büyük. Böylece ne çıkmış oluyor? Hepsi doğru olaraktan karşımıza gelmiş oluyor. Evet, şu örneğimize bakalım şimdi. Şimdi diyor ki eşit uzunluktaki X ve Y metal çubukları birer uçlarından duvara sabitlendiğinde diğer uçlar arasındaki uzaklık şekildeki gibi D oluyor. Tamam. X'in sıcaklığı delta T'ye kadar artırılıp Y'ninki de delta T kadar azaltıldığında, yani şunu ısıtmışım, şuna 1T diyelim, şuna da eksi T diyelim. Tamam, bunu da soğutmuşum ben yani. T kadar soğutmuşum. Peki X uzadı, Y de kısaldı. Y de böyle gitti. Peki sonuçta ne olmuş? D uzaklığı azalıyormuş. Peki D uzaklığı azalıyorsa X mi çok uzamış, Y mi çok kısalmış diye sorsam ne diyeceksiniz? X çok gitmiş hocam diyeceksiniz. O zaman X'in genleşme katsayısı Y'den daha büyük olmuş oluyor. X büyüktür Y diyorum yani. Bu tespitten sonra peki o bize neler sormuş, bir de ona bakalım şimdi. Buna göre diyor X ve Y metal çubuklarının uçları arasındaki uzaklık D iken, yani en baş aldım diyor. Hangileri doğrudur? 1. X'in sıcaklığını azalt diyor, soğut X'i. Y'yi de diyor delta T kadar artırırsam diyor D uzaklığı artar demiş. Şimdi şunu diyor soğut diyor, eksi T olsun diyor. Bu da artı T yap diyor. Bu kısalacak, bu da uzayacak. Ama X'in katsayısı büyük olduğu için X çok kısalacak. Yani buradan D mesafesi ne olur? Artar diyeceğiz. O ne demiş? Artar demiş. Doğru. İkinci şıkka geçiyorum. X ve Y'ye eşit miktarda ısı verilirse D uzaklığı artar demiş. Şimdi arkadaşlar burada X ve Y eşit miktarda ısı ısıttım ikisinde. İkisi de ileri doğru gidecekler. İkisi de uzayacak. O zaman mesafe kesinlikle küçülür yani. O ne demiş? D uzaklığı artar demiş. O zaman yanlış oluyor değil mi? Yani D uzaklığı azalır oluyor. İkinci şıkka yanlış dedik. Üçüncü şıkka bakalım. X ve Y'nin sıcaklığı delta T kadar azaldı. İkisini de soğutursam diyor D uzaklığı artar diyor. İkisini de soğuttuğum zaman ikisi de kısalacak. Yani D mesafesi ne yapacak? Azalır olacaktır. Böylece ne gelmiş oluyor arkadaşlar? 1 ve 3 olaraktan geliyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar, yani fizik dersi diğer derslerden farklıdır gördüğünüz gibi. Anlamaya dayalı bir ders.
Yani genleşme diyoruz işte boyca doğru orantılıdır, katsayıyla doğru orantılı diyoruz ama gördüğünüz gibi sorularda bakın. Önce soruyu anlayacaksınız. Ondan sonra yani onunla ilgili formüle başvurabilirsiniz. Yani formüle güvenerek hiçbir şey yapamazsınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.